Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenomen Yayınları A serisi sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası'nda sayfa iki yüz kırk dokuz ve sayfa iki yüz ellinin çözümlerini yapacağız. Dersimize başlamadan önce kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Birinci soruyla başlayalım bakalım. Birinci soru ne diyor? Diyor ki aşağıda verilen telin C noktasında bir karınca vardır. Bakın şurada C noktasında bir karınca varmış. Karıncanın telin uç noktalarına olan uzaklığı yirmi sekiz santimetre. Bakın şurası yirmi sekiz santimetre. Diğer tarafta yirmi iki santimetredir. yirmi iki santimetre. Bu tel bükülerek aşağıdaki K L M üçgeni elde edilmiştir. Bakın teli büktüm böyle buradan, bu tarafı da büktüm, buradan birleştirdim. Böyle bir üçgen elde ettim. Peki toplam uzunluk ne kadardı? Sol tarafta yirmi sekiz. E on sekizi buradaysa buraya kaç kalır? yirmi sekiz eksi on sekiz eşittir on. Peki buradaki uzunluk ne kadar? on santimetre. Diğerine bakalım. Buradaki sağ taraftaki uzunluk ne kadardı? yirmi iki idi. E on ikisi buradaysa buraya ne kadar kalır? yirmi ikiden on iki çıkarıyoruz. on santimetre kalır. Demek ki burası da on santimetre olacakmış. Karınca C noktasından K köşesine doğrusal bir şekilde yürüdüğünde K L M üçgenine ait hangi yardımcı eleman doğrultusunda yürümüş olabilir? Bakın şuradan yürüyor karınca. Böyle yürüyor. Böyle yürüyor. Peki bu K noktasından gelen doğru parçası şu karşıdaki kenarı kaç eşit parçaya bölmüş? İki eşit parçaya bölmüş. O zaman buradaki K C nedir aslında? Kenar ortaydır. Neden? Çünkü kenarı ortadan iki eşit parçaya bölmüş. Doğru cevabımız B seçeneği olacakmış. Sonraki soruya geçelim. Soru iki. Ne diyor? Diyor ki görsel birde verilen çeşitkenar K L M üçgeni şekilde, e, şeklindeki karton L köşesinden K M kenarına doğru doğrusal bir şekilde kesilerek görsel ikideki üçgenler elde edilmiştir. Yani biz ne yapıyoruz? Buradan şöyle kesiyoruz. Kestiğimizde de şöyle görüyorsunuz. İki tane parça elde ediyormuşuz. Devam edelim. Görsel bir ve görsel ikide verilen açı ölçülerine göre K L M üçgeni K M kenarına ait hangi yardımcı eleman doğrultusunda kesilmiştir? Hangisi? K M kenarına ait kesilen şu e, çizginin ne olduğunu, hangi yardımcı eleman olduğunu sormuşlar. Şimdi bakıyoruz. Burası seksen, şey elli mi? elli. Peki elli ise toplam ne kadardı? seksendi. seksenin ellisi bur- burada ise geriye kaç kalır?
otuz kalır. Devam edelim. elliye otuz. Peki şuradan bakalım. otuz, şu üçgene bakalım. Bak, otuz ya. Burası da altmış ya. otuz, altmış daha doksan. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen olduğu için yüz seksenden doksanı çıkarttık. doksan kalır. Demek ki burası doksan dereceymiş. E o zaman burası da doksan derece. Devam edelim. Ne diyor? Diyor ki verilen açı ölçülerine göre e, şu çizgi bu köşenin nesidir diye soruyorlar. Baktığımızda görüyorsunuz doksan derece olduğu için yüksekliğidir. Doğru cevabımız B seçeneği olacakmış. Sonraki soruya geçelim. Soru üç. Şekil birde verilen üçgen karton belirtilen kesik çizgi doğrultusunda kesilerek şekil ikideki gibi üçgenler elde edilmiştir. Şekil ikide verilen açı ölçülerine göre A B C üçgenine ait hangi yardımcı eleman doğrusu boyunca kesilmiştir diye sormuşlar. Şimdi şu şuradan kesilmiş görüyorsunuz. A noktasından böyle kesilmiş. Kesilince de burası otuz olmuş. Bakın şurası otuz. Şurası kaç olur? otuz, elli daha seksen. seksen, yüz seksenden sekseni çıkardığımızda kaç kalır? yüz kalır. Demek ki burası yüz. yüz. E peki burası yüz ise toplam yüz seksen ise yüz seksenden yüzü çıkardığımızda kaç kalır? seksen olur. E burası zaten ne kadarmış? Bakın seksen. Şuradan şurayı bulabiliriz. seksen ile yetmişi topladık yüz elli. yüz seksenden çıkardık otuz. Demek ki şu üst tarafı ne kadar olacakmış? otuz olacakmış. Şurası da yetmiş. Şu A K'yi sormuşlar. A K bakalım. Şurası otuz, burası da otuz. İki eşit parçaya bölüyor mu? Bölüyor. A K şu A köşesindeki açıyı iki, eş, iki eşit parçaya böldüğü için açı ortaydır. Var mı açı ortay diye bir seçenek varmış. Doğru cevabımız B seçeneği olacakmış. Sonraki soruya geçelim. Soru dört. Soru dört. Aşağıda verilen A B C üçgeni kesik çizgi boyunca kesiliyor. Kesme işlemi sonucunda elde edilen A B D e, üçgeninde A B A D'ye eşit ve A F de B D'ye diktir. Buna göre A B C üçgeninde A E doğru parçası A B C üçgeninin hangi yardımcı elemanıdır? Şimdi ne yapılıyor? Buradan kesiliyor. Kesildikten sonra şuranın, bakın şuranın A B'nin A D'ye eşit olduğu gözüküyor. A B eşit A D. Bu ikisi birbirine eşit. Ve A F B D'ye nedir? Diktir. Peki ilk başta bu ikisi birbirine eşit. Buradan neyi gördüm ben? İkizkenar üçgen olduğunu gördüm. Peki bu ikizkenar üçgendeki yükseklik, ikizkenarların birleştiği köşeden çıkan yükseklik aynı zamanda neydi? Aynı zamanda açıortaydı ve aynı zamanda da neydi? Kenar ortaydı. Şimdi buna göre ne diyor? Diyor ki A E aşağıdakilerden hangisidir? Hangi yardımcı elemandır diye sormuşlar. Görüyoruz e, A E şurada aslında ne? Açıortay. Doğru cevap C. Diğerlerini eleyelim. Neden değil diye. Mesela yükseklik neden değil? Şimdi A E, B C kenarının yüksekliği olamaz. Neden olamaz? Çünkü burası doksan sa burası doksandan büyük olacak. E doksandan büyükse, doksan derece değilse o zaman yükseklik olamaz A E. Yükseklik gitti. Kenar ortay olabilir mi? Kenar ortay olamaz. Neden? Çünkü şu uzunluk şu uzunluğa eşit değil mi? Görüyorsunuz. Eşitse ve hala uzantısı devam ediyorsa o zaman şuradaki uzunluk da buradaki uzunluktan daha büyük olacak. Buradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit olmadığı için kenar ortay değildir. Hiçbiri diyor ama biz ne bulduk? Açıortay bulduk. O zaman doğru cevabımız hiçbiri de de değil. Doğru cevap C seçeneği olacakmış. Bu soru ile dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.